Boşalan bakanlığa Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Trabzon Milletvekili Süleyman Soylu atanmıştır.
Efkan Ala'nın İçişleri Bakanlığı'ndan istifa etmesinin nedenleri tartışılıyor. AKP kulislerine göre ise yaşanan değişikliğin nedeni 15 Temmuz revizyonu.
Efkan Ala'nın görevden alınması için ile ilgili olaraktan bu bir 15 Temmuz revizyonudur ifadesi kullanılıyor. Bu da Efkan Ala'nın görevden alınması,
Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi İsmet Özçelik, kabinedeki değişikliği Ulusal Kanal'a değerlendirdi.
yani her ne kadar şekli olaraktan Efkan Ala'nın istifası gündeme getirilse de Efkan Ala'yı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görevden aldığı çok net bir şekilde söylemek mümkün. FETÖ'lü operasyonu yürüten ve çok öne çıkarılan polislerin bağlı olduğu bakanlığın başındaki insanın görevden alınmış olması çok ciddi bir olayın olduğunu gösteriyor.
Özçelik'in AKP kulislerinden edindiği bilgilere göre Erdoğan, FETÖ'cü darbe girişimi sonrası Ala'nın tavırlarından rahatsız oldu.
15 Temmuz darbe girişimi gecesi uzun süre ulaşılamamış olması, arkasından FETÖ operasyonları çerçevesinde emniyette yapılması gereken değişikliklere geç kalması, İl Emniyet Müdürleri kararnamesinin hala çıkmamış olması, artı PKK'lı belediyelerin ve FETÖ ile bağlantılı olduğu belirlenen belediye başkanlarına yönelik operasyonların gecikmesi, bunların hepsi Efkan Ala ile ilgili tartışmaya atan konulardan.
Özçelik istifaya ilişkin PKK açılımı sürecinde AKP ile HDP arasında yapılan Dolmabahçe görüşmelerine de dikkat çekti.
O karede olanlardan Efkan Ala dışında kimse bakanlıkta kalmamıştı. Bu Efkan Ala'nın da görevden alınmasıyla o da bakanlığı kaybetmiş oldu. Dolayısıyla Dolmabahçe mutabakatında yer alan AKP kanadı tamamen hükümetten uzaklaştırılmış oldu.